Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Karaca'da ilk alışveriş özel indirim nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Karaca'da ilk siparişe özel indirim sağlandığında bu indirim otomatik olarak sağlanıyor. İlk siparişe özel, yani yeni bir sipariş verecekseniz bu telefon numarasıyla S M S doğrulaması yaptıktan sonra ilk siparişiniz olacaksa ilk siparişe özel indirim sepette e, düşürmektedir. Sepetinize gidiyorsunuz. Ödeme aşamasına geçmeden önce eğer ilk alışverişe özel bir e, indirim Karaca'da hala devam ediyorsa e, Karaca müşteri hizmetleriyle de bu konu hakkında görüşebilirsiniz. İlk sipariş indirimi otomatik olarak sepette düşümü gerçekleştiriliyor. Dediğimiz gibi sepette ödeme aşamasına geldiğinizde bu düşüm gerçekleşiyor. E, detaylı bilgi için Karaca müşteri hizmetlerini arayabilir ya da e, web sitede gerçekleşmediyse mutlaka Karaca mobil uygulamasında deneyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.